İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar grafiğe geçmeden önce şöyle bir hatırlatma yapalım. Yani aslında bu hisseden dün de yanlış hatırlamıyorsam 90 milyon lot dün satışla ilgili bir haber geldi Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan arkadaşlar. Bugün de gördüğümüz kadarıyla 43 milyon kabaca hatırladığım kadarıyla bir satış için başvuru geldi. Ne diyor? 13 Haziran 2025 16.38'e seansın bitmesine yaklaşık 1,5 saat kala kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Haber ne diyor? Diyor ki Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor arkadaşlar. Peki baktığımız zaman neymiş? Lila Kağıt Sanayi ve Ticaret AŞ hisselerini 4 kişi satıyor arkadaşlar. Hepsinin de içinde öğücü lafı var. Bunlar bir aile. Dün de anladığım kadarıyla aile arkadaşlar. Ailedekiler hepsi satmaya kalkmışlar ama sanki hatırladığım kadarıyla kurumsal yatırımcıya satıyorlar arkadaşlar. Bu da herhalde piyasa tarafından iyi algılandı ki hisse bakın bu kötü piyasada bile şu anda saat 6 itibariyle 0.18 eksi de sadece arkadaşlar. Yani bütün hisseler eksi 5 eksi 10 arasındayken bu hisse 0.18 demek ki arkadaşlar kurumsal yatırımcıya güzel güzel satıyorlar. Baktığımız zaman toplamda 43 milyon lot diye hatırlıyorum arkadaşlar bunların toplamı ama hayırlısı olsun diyelim. İnşallah arkadaşlar hissedekilerin yüzü güler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.